Merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Ben Up. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar şöyle bir durum var. FiveM olarak video çekiyorum. Bu benim ilk videom düzgün, yani ilk videom. İlk videom değil de ilk videomun şey bu, yani sesli anlatımlı video. Bugün mesela şöyle anlatayım. Bugün FiveM'de bir roleplay sunucusunu oynuyorsunuz ama kolunuzu geliştirmek, yani kolunu gel eğiminizi geliştirmek istiyorsunuz diyelim mesela. FiveM sunucusunda yani el ısındırmak istiyorsanız öyle anlatayım ben size. Mesela elinizi, eğiminizi güzel yapmak istiyorsunuz. Ya da illa işte FiveM'de savaşmak istiyorsunuz. Onun şeyini göstereceğim arkadaşlar size. Yani nereden oynayabilirsiniz, hangi PvP sunucular yani. Öncelikle arkadaşlar siz FiveM'de Türk bir sunucusunda roleplay oynadığınız için size ekran böyle gelecek. Bak şu oyna kısmında oynadığınız zaman filtrelerden Türkiye'yi, Türk işi bunu böyle üstüne çizgi şekilde kapatıyorsunuz. Tekrar ev diyorsunuz, oyna diyorsunuz. Ve FİVEM Arena bu geliyor karşınıza. Ok diyorsunuz ve rest diyorsunuz. Şu an rest geliyor. Yani tekrar açılıyor. Restliyor kendini. Direkt açılacak, kendi girecek zaten. Açılıyor arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle hani ekranımı da açayım. Beklediğimi görme. Saate bakın arkadaşlar. Emek emek. Saat nerede? Aha, burada. Gördüğünüz gibi sunucuya bağlanıyor şu an. Ve girdi. FiveM Arena arkadaşlar. Burada aim'inizi ısıtabilirsiniz mesela. Eğer LSPD'yseniz, oyunda hele polisseniz, hele şerifseniz ya da ne bileyim SWAT'sanız oyuna girmeden önce böyle elinizi ısındırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunda iki mod var. İki çok mod var. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlarla açıp oynayabilirsiniz. Şimdi birinci arkadaşlar şu Gungome yazıyor. Bu işte vurdukça silah değişiyor. Burada da pistol yazıyor gördüğünüz gibi. Hep pistol silahıyla oynuyorsunuz. Burada sanırsam 3 kişi vurduktan sonra silahınız değişiyor. Bir üst silah, bir üst silah geçiyor. Ama ben bunu oynuyorum. Bu daha el ısındırıyor. İstiyorsanız bir girelim. Play. Zaten 48 2 kişi kalmış. Sonra şuradan bak şu arkadaş, bu arkadaş kıyafet ayarlıyor arkadaşlar. İşte bakın bakalım. Gördüğünüz gibi bak. Ha, şu an birisi kazandı diye şey oldu. Bir dakika. Çok ses var. Şunun sesini kısayım.
Son yarışmayı birisi kazandı diye öyle 1 2 3'ü gösteriyor böyle. Bakın sonra bu boş arkadaşlar. Bu hiçbir işe yaramıyor. Şu kıyafet. Bu da yok, bu exit. Bu o seçeneğe geri geliyor mesela. Buna bastığın zaman o sayfa bir daha açılıyor. Bu da sizi oyuna sokuyor. Alana sokuyor. Bastık ve alana girdik şu an bak mesela. Böyle benim gibi kolsuzlar olarak şey yapabilirsiniz. Arkadan yiyorum. İşte böyle el ısındırabilirsiniz. Elim şu an tam yerinde değil, bir de eğimim yok. Gördüğünüz gibi ince bir şey var. Ondan bir de bunda grafik farketi aktif değil. Ondan tam gözüm alışmadığı için çok kalabalık arkadaşlar. İşte dediğim gibi böyle şeylerle yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi oynamıyorsanız böyle el ısındırma ya da şimdi benim saat 4 işten yeni geldim. Eğimimi görebiliyorsunuz. Bu saatte yani ben gidip oynamam, utanırım, oyun oynamam. Ama bak yani ben insan bak önümdeki adamı vuramadıktan sonra bir şarjör bitirdim arkadaşlar, amına adam hala yaşıyor. Neyse. İşte dediğim gibi arkadaşlar böyle elinizi açıp ısındırabilirsiniz. Bu da kısa bir 5 dakikalık video oldu. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz, kanalı izlediğiniz için. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hala 5 abonem var. Geliştirmek istiyorum. Twitch linki de açıklama kısmına bırakırım. Arada sırada yayın yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.